E zaten dediğin gibi ayrılıklar da aşka dair. Ben içimde her zaman yaşadığım şeyleri size söyledim. Böyle bir süreç atlattım ama e, buradan e, her iki tarafın da doğru ve mutlu bir şekilde çıkacağından emin olduğum için e, gerekse kendisi gerekse ben doğru yerdeyiz ve e, bu saatten sonra ikimiz de eminim ki mutlu olacağız. Bazen insanlar belki birbirlerini kaybetmelidir diyorum tekrar bulabilmek için. Bazen de kaybedip doğru yolu bulabilmelidir, hak ettiklerini bulabilmelidir diye düşünüyorum. Bence öyle.
Severek mi ayrıldınız?
Yani mantıklı karar vermek istedik. Birazcık öyle diyelim. Doğru olan oydu.
Sanatçı Melek Mosso'nun bu ayrılıktaki etkisi nedir? Yani ünlü olmasaydınız evlilik devam eder miydi?
Yok, sanatçı Melek Mosso'yla hiçbir alakası yok. Bunun tamamen insanlıkla alakası var. Çünkü ben günümüzün toksik ilişkilerini yaşamadım. İnanılmaz düzgün, inanılmaz beyefendi bir adamla evlendim. Aynı beyefendilikle, aynı güzellikle ve aynı huzur duygusuyla birbirimizden ayrıldık. Birlikte el ele gittiğimiz nikah masasına, el ele <laughs> çıktığımız bir mahkeme salonu oldu, o kadar.